Biri sağ çapraz köşeye gitti. Biri de sağımızda.
Şurayı da alalım. Şurayı da alalım.
Arkayı da alın.
Vermeyelim. Sen hangarlar.
Onlar komple sağda zaten. Arkada ses var. Orta hangar.
Tamam, halledeceğiz.
Watch out!
Baygın aldım. Bitirdiler. Benim vurduğum takım bitirdi. Sen bitirdin Cesur abi.
Okay.
Tamam. Solumuza geçelim. Orta hangarda şey var. İki seviyelek var.
Silah lazım.
Yok, arkada bir
Watch out!
Bekle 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 bir çekilin ya.
Silah lazım.
Yok silah, bende de akrep var. Bunda da silah yok. dokuz milim var mı?
I got supplies.
dokuz milim.
Uzi var. Komple bırakabilirim istiyor.
Ya bıraksana, silahım yok benim. U M P tamam. Şu tarafımız da var ha.
Watch out!
İlyas neredesin? Gel.
Ben kimden aldım onu?
Ha, aldı mıydın?
U M P aldım ben. Şeyden almışım dört numaradan. Biraz mermi fazlaysa alırım ya Uzi'yi de.
Tamam. Bu başka yok.
Silahın var değil mi senin?
Silah. Ha, yirmi yedi var bende.
Sollu oynayacağız. Sollu oynayacağız. Geçti ya adam, geçti geçti. Önümüzdeki hangar.
Nerede adam?
Konteyner üstü baygın. Bu farklıydı ama.
Hangarda kimse yok.
Ölen farklıydı. Bu tarafta arkada baygın.
Watch out!
La aynı takım mıydı bunlar?
I got supplies.
Tamam tamam. Kilim gelmiş benim.
Tamam mı o zaman? Bitti mi?
Burası temiz. Eksiği olan var mı?
Yok.
Arkadan yine bot geldi. Gel oyna. Bitti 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 bitti.
Arkadaki botu vursana.
Nerede lan bu? Aha M yirmi dört. Çöktüm ben.
Lan yürü git, nereye sıkıyorsun?
Şu benzini.
School school. Can basmam lazım, bir saniye dur.
School neresi?
Tutsanıza şunu.
Sağ sol.
Ortada, tam ortada. Evet.
Tamam. Hadi basın canları. Gideceğiz. Baygın sağa geçti. Demek adamı sağda.
Kafa atsana.
Bastınız mı canı?
Tamam.
<clears throat> Gel gel gel. Sağdan gireceğim. Ha. Buradan girmeyin ama. Bana oynatın. Lan! Şurada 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 şurada. Gel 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 gel. Beni bitirecek. Bitirme lan. Tut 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 beni tut beni tut beni tut. Öldüm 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 öldüm. Tut. Sis atın sis atın sis atın.
Koruyun, koruyun, koruyun.
Kıpırdayamam ben, öleceğim direkt. Kıpırdasam öleceğim direkt.
Geç.
Lan helal size var ya.
Cesur abi gitti. Cesur abi gitti.
Lan adam bitirdiler mi?
Geçseydin şuraya, geç gel gel.
Lan Cesur abi sen nasıl bitirdiler ya? Sis var orada.
I need consumables.
Yok yok hiçbir şey yok bende.
İnfo veriyor. Ya bak bak cover'dan vurmuş adam. Cover'dan vurmuş. Cover'dan vurmuş.
Şurada bir şeyler bulmamız lazım. Canman hiçbir şey yok. Alın bandajları. Gel. Cesur gel.
Ya bunlar oynadı herhalde. Oynadı oynadı İlyas bunlar herhalde.
Sana biraz bandaj atayım. Şu içeceği de bas.
Arkadan araç geldi. Tepeye çık dur. Tepeye çık dur İlyas.
Duracağım duracağım. Araç havada.
Ortaydı.
Ya fren çalışmıyor havada. Evlere mi geldi araç?
Watch out!
Geçti.
Oynayın bana. Önümüz.
Bunlar koyayım bile. Ey bu ne bu?
Bitirme ya.
Bravo, iyi işte.
Excellent work.
Tam da başlara atılır bana.
Excellent work.
<laughs> Tam sandım.
Of. Hadi şu. Lootlara çökelim gidelim hemen.
Yelek varsa alırım.
Aha. Ne buldum ben? Bil bakalım.
A V M'dir.
<laughs> Kit buldum kit.
Kit mi buldun? <laughs>
Bak açılı kalsın ya. Açılı da güzel. Hadi topuk buradan. Karşıya geçmemiz lazım bir de ha.
Ha, bir saniye şu yedi altmış iki alayım da.
Bunda ne var?
Tamam.
Aha baş parmak buldum.
Lan bizim dört numarayı ne ara bitirdi bunlar?
Sana gelirken bitirdi.
La öne var ya, iki tane bomba bir tane molotof attım. Hiçbirine düşmedi.
Tam buradaymış.
İçerisi.
İki bunlar.
Lan. Cam kırılmamış. Sağdan görmesinler bizi. Çatı.
Tamam mı?
Ben içeri girmem lazım. Çatıya çıktı birisi.
Bir. Geliyorum ben de. Üç kişi ya.
Lan öldük burada kesin.
Kişi varmış. Atladı.
Camdan uzak dur, camdan uzak dur. Dışarı çıkma. Alacağız bunları.
Masam. Tam şu önüm. Tam şu önüm.
Balkonda mı?
Aha. Batamadım ya.
Molotofa düşerse basacağız. Ama düşmedi. Ne ayak bunlar? Zaten bunlar üç. Biri de ayrı var. Bir kişi.
Burada mı?
Yok yok, bunlar üç. Sonra bir kişi fazla kalıyor yine.
He.
O da ayrı takım.
Aynen. Da yerimizi bulmuşuz baksana.
Balkonda yatıyor. Biri balkonda yatıyor. Lan çok uzadı bu iş.
Ama da boş boşuna at.
Delikten bakıyor baksana.
Hangi delikten bakıyor? Ha oradaki mi?
Fazla çıkma he.
Tamam tamam anladım. Aşağıya atlamasın ha birisi. Atladı.
Balkonda yapıyor ya.
Bekle.
Don't kill, don't kill, don't kill.
Yok mu bir taktiğin?
Bekle.
Don't kill.
Lan nasıl düşmedin?
تحالف.
Bekle.
بيحدفوا دخان، بيعمونا.
Onu bayılsaydım var ya, oynardık.
Buraya da göstermiyor. Göstermiyor artık. Hiç göstermezler bak.
Molotov çek, çekil çekil çekil.
Bomba gelmiş. Öyle bir hayat yok lan. Ne yapıyorsun?
Sende ne var? Sis, molotov, bomba.
Molotof var sadece. Ee, şey sis var sadece.
Versene sisi.
Ne yapacaksın sisi?
Ver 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 ver. Sis ver, sis ver, sis ver.
Nerede kaldı bu? Hiçbir şey. <laughs>
Lan sis yok mu?
Sis nerede? He? Varmış.
Sen aşağıdan koru.
Gözükmedi vallahi.
Aşağıdan koru.
Oraya odaklanırlar şimdi. Bunları
Oyna, oyna. Balkonda var. Bitti mi?
he botlar. <laughs>
Helal ya, helal. Lan nasıl? İki kişi kalmış.
Arda arda.
Gördüm.
Ya kendileri nerede? Kendileri atlıyor gelerek. Al sen de o ikisi de.
Badi yedi. Göstermiyor. Şu tarafa.
Watch out!
Birini gördüm ama.
Oha. Ne ya?
Bakın mı ne oldu?
Şurada sis attı.
Ben
Watch out!
Gel bana. Bunlarda ne var? Bomba falan.
tırmanıyordum.
Hiçbir şey yok. Gel.
Can.
Aracımız nerede?
Aracımız arkada.
Gel bana gelsene. Bir dakika. Fazlalıklar atayım. Gel bana. Sen sola dikkat et.
Bir canı var.
Bekle. Geri çıktı. Sağdan geliyor.
Solda solda. Solda solda.
Ha, soldan geliyor pardon. Bekle.
Uf.
Bekleseydin ya. <laughs> Bekleseydin alırdım onu.